Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle matematiksel fonksiyonlar konusuna değineceğiz. Öncelikle matematiksel fonksiyonların tanımından başlayalım. Matematiksel fonksiyonlar bizi bir yığın kod dizisinden kurtaran basit, kısa metotlardan oluşmaktadır. Bu videoda sizlere bu metotları anlatacağım. İyi seyirler. Birinci metodumuz ile başlayalım. Met bigmul. Girilen sayıları çarpmak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. A ve B değişkenlerini integer türünden tanımladım. Eğer ondalıklı sayılarla çarpma işlemi yapmak istiyorsanız integer yerine single yazmanız yeterli olacaktır. A ve B değişkenleri için klavyeden bir sayı isteyip o sayıları ekrana yazdırdım. En sonunda ise bigmul metodundan yararlanarak girilen iki sayının çarpımının sonucunu ekrana yazdırdım. Hadi çalıştıralım. Birinci sayımızı giriyoruz. İkinci sayımızı giriyoruz. Sonuç otuz. Doğru. İkinci metodumuza devam ediyoruz. Met divrem. Tersten bölme işlemi yaparak bölüm sayısını bulmak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Bölünen, bölen ve kalan adında üç tane değişkeni integer türünde tanımlayıp o değişkenlerin her biri için klavyeden bir değer isteyip o değerleri ekrana yazdırdım. En sonunda ise met divrem metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdım. Bölünen sayısını giriyoruz. Bölen sayısını giriyoruz. Kalan sayısını giriyoruz. on dokuzun beşe bölümünden kalan dört ise bölüm üçtür. Doğru. Üçüncü metodumuza devam ediyoruz. Met min. Girilen sayılar arasındaki en küçük sayıyı bulmak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı bir, sayı iki ve sayı üç değişkenlerini single türünden tanımladık ve her bir değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıları ekrana yazdırdık. En sonunda ise girilen üç sayı arasındaki en küçük sayıyı bulmak için met min metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. üç, dört, beş. Sonuç üç. Doğru. Dördüncü metodumuza devam ediyoruz. Met max. Girilen sayılar arasındaki en büyük sayıyı bulmak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı bir, sayı iki ve sayı üç değişkenlerini single türünden tanımladık ve her bir değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıları ekrana yazdırdık. En sonunda ise girilen üç sayı arasındaki en büyük sayıyı bulmak için met max metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım.
Birinci sayımız, ikinci sayımız ve üçüncü sayımız. Girilen üç sayı arasındaki en büyük sayı on beş. Doğru. Beşinci metodumuz Math Ceiling. Girilen ondalıklı bir sayıyı bir üst tam sayıya yuvarlamak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adında bir değişkeni single türünden tanımlayıp o değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. Girilen sayının bir üst tam sayıya yuvarlanmış halini bulmak için Math Ceiling metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. Ondalıklı bir sayı giriyoruz. üç virgül on dört. Girmiş olduğumuz sayının bir üst tam sayı yuvarlanmış hali dört. Doğru. Altıncı metodumuz Math Floor. Girilen ondalıklı bir sayıyı bir alt tam sayıya yuvarlayan metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adındaki değişkeni single türünden tanımladık ve bu değişken için klavyeden bir sayı isteyip o sayıyı ekrana yazdırdık. Girmiş olduğumuz sayının bir alt tam sayıya yuvarlanmış halini bulmak için Math Floor metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. üç virgül on dört. Girmiş olduğumuz sayının bir alt tam sayıya yuvarlanmış hali üç. Doğru. Yedinci metodumuz Math Round. Girilen ondalıklı bir sayıyı kendisine en yakın tam sayıya yuvarlamak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adındaki değişkenimizi single türünden tanımladık ve o değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. Girmiş olduğumuz sayıya en yakın olan tam sayıya çevirmek için Math Round metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. üç virgül kırk dokuz. üçe yuvarlamamız gerekiyor. Ve üç. Doğru. Sekizinci metodumuz Math Sign. Girilen bir sayının işaretini belirlemek için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adındaki bir değişkeni integer türünden tanımladık. Bu değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. Girmiş olduğumuz sayının işaretini belirlemek için Math Sign metodundan yararlanarak işaretini bulup o işarete denk gelen ifadeyi ekrana yazdırdık. Sayımız sıfır ise ekrana sıfır, sayımız pozitif ise ekrana artı bir, sayımız negatif ise ekrana eksi bir yazacaktır. Hadi çalıştıralım.
Sayımızı giriyoruz. Eksi on. Ve işte eksi bir. Sonuç doğru. Dokuzuncu metodumuz Math squared. Girilen köklü bir sayıyı kökten çıkartmak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adındaki değişkeni integer türünden tanımladık. Ve bu değişken için klavyeden kökü alınabilecek bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. En sonunda ise girmiş olduğumuz sayının kökten kurtarmak için Math squared metodundan yararlanarak sonucu ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. Kök yirmi beş girelim. Sonucun beş çıkması gerekiyor. Ve işte beş. Doğru. onuncu metodumuza devam ediyoruz. Math pow. Girilen bir sayının üssünü almak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı ve üs adındaki değişkenleri integer türünden tanımladık. Her bir değişken için klavyeden bir sayı isteyip o sayıları ekrana yazdırdık. Sayı değişkenine atanan değeri taban, üs değişkenine atanan değeri ise üs olarak tanımladık. En sonunda ise girmiş olduğumuz sayının ve tekrar bizim girmiş olduğumuz üs değerini hesaplaması için Math pow metodundan yararlanarak sonucu bulup ekrana yazdırmasını sağladık. Hadi çalıştıralım. Taban değerini giriyoruz. Üs değerini giriyoruz. iki üssü üç, sekiz. Doğru. on birinci metodumuz Math A B S. Girilen bir sayının mutlak değerini almak için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Sayı adındaki değişkeni integer türünden tanımladık. Ve bu değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. En sonunda ise girilen sayının mutlak değerini hesaplamak için Math A B S metodundan yararlanarak sonucu bulup ekrana yazdırdık. Hadi çalıştıralım. Eksi yirmi beş değerini giriyoruz. Sonucun yirmi beş olması gerekiyor. Ve işte yirmi beş. Doğru.
on ikinci metodumuz Math pi. Sonsuz pi sayısına eşittir. Örneğimize bakalım. Yarıçap adındaki değişkenimizi virgüllü sayılar olma ihtimalinden dolayı single türünden tanımladık ve bu değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıyı ekrana yazdırdık. Sırasıyla alan ve çevre formüllerini ekrana yazdırdık. Dairenin alanını bulmak için öncelikle yarıçapın üssünü almam gerekiyordu. Bunun için Math pow metodundan yararlanarak yarıçapın karesini aldım. Bize gereken pi sayısını ise Math pi metodundan kullanarak elde ettim. En sonunda ise elde ettiğim iki sayıyı çarpmak için bigmul metodundan yararlanarak sonucu bulup ekrana yazdırdım. Dairenin çevresi. Öncelikle Math pi metodunu kullanarak pi'yi elde ettim. Bize gereken iki pi olduğu için bigmul metodunu kullanarak pi'yi iki ile çarptım. Elde ettiğimiz iki pi'yi aynı zamanda yarıçapla çarpmamız gerektiği için tekrardan bigmul metodunu kullanarak dairenin çevresini bulup ekrana yazdırdım. Hadi çalıştıralım. Dairenin yarıçapını giriyoruz. Ve işte dairenin alanı ve dairenin çevresi. Sonuç doğru. on üçüncü metot Math log. Girilen sayılarla logaritma formülü oluşturup oluşturduğu formülü çözmek için kullanılan bir metottur. Örneğimize bakalım. Parantez sayı ve sayı adındaki iki değişkeni integer türünden tanımladık. Her bir değişken için klavyeden bir sayı isteyip girilen sayıları ekrana yazdırdık. Çözeceğimiz işlemi ekrana yazdırdık. Math log metodunu kullanırken girilen ilk değişkene parantez içindeki sayıyı girmemiz gerekiyor. Yoksa tamamen yanlış bir formül oluşturup yanlış formülü çözmesi için ayarlamış oluruz. Hadi çalıştıralım. Sayımızı giriyoruz. Parantez içindeki sayımızı giriyoruz. Log iki on altı. Asıl demek istediği şey iki üssü kaç on altıdır. iki üssü dört on altı olduğu için sonuç dörttür. Doğru. Matematik formülleri üzerinde örnekler. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık formülü. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık formülünü kullanabilmek için iki denklemin x ve y değerleri eşit olmak zorundadır. Eğer eşit değilse bu değerleri eşitlemelisiniz. Örneğimize bakalım. D, C bir, C iki, A ve B değişkenlerini integer türünden tanımladım. A değişkeni için klavyeden bir değer isteyip girilen değeri ekrana yazdırdım. Aynı işlemi B, C bir, C iki değişkenleri için de yaptım.
Eğer C iki sıfırdan büyükse yani pozitifse yapılacak işlemler. Eğer C iki sıfırdan küçükse yani negatifse yapılacak olan işlemler. Pozitif olandan başlayalım. Girdiğimiz sayıları çözeceğimiz işlemde yerlerine yazarak ekrana yazdırdım. Eğer C iki pozitif ise formülde hiçbir değişiklik olmayacaktır. Mutlak değer içinde C bir eksi C iki olarak devam edecektir. Ama eğer C iki sıfırdan küçük yani negatif ise eksi eksi yan yana geldiğinden dolayı C bir artı C iki olacaktır. Formülümüz burada küçük bir değişikliğe uğrayacaktır. Ve her iki formülü D değişkenine atayıp o değişkeni ekrana yazdırdım. Hadi çalıştıralım. Konuyla ilgili çözümlü bir örnek şu an karşınızda. Uyarımızı aldık. Sorudaki değerleri ekrana yazıyoruz sırasıyla. dört, eksi üç, yedi, eksi sekiz. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık üç birim. Doğru.